Samsun'da limanda otomobilin denize uçması sonucu meydana gelen kazada bir kişi boğularak hayatını kaybederken, iki kişi de hastanelik oldu. Kaza, Samsun'un Tekkeköy ilçesi Çiftlik Mahallesi'ndeki limanda saat 22.00 sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, 34 yaşındaki Gökhan Yıldırım idaresindeki 06 KYG 94 plakalı otomobil limanın üzerinden denize uçtu. Otomobil sürücüsü Gökhan Yıldırım ve araçta bulunan 36 yaşındaki Murat Kertis ve 22 yaşındaki Gizem Demir araçla birlikte suda kayboldu. Murat Kertis araçtan çıkıp Gizem Demir'i kurtardı. Gizem Demir'i denizden çıkartan Murat Kertis daha sonra yardım istedi. Olay yerine polis, ambulans, itfaiye, sahil güvenlik ve deniz limanı sualtı grup amirliğine bağlı dalgıç polisler sevk edildi. Yaralanan Murat Kertis ile Gizem Demir ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındılar. Dalgıçlar tarafından denizin içindeki araçtan çıkartılan 3 çocuk babası Gökhan Yıldırım'ın ambulansın içinde yapılan kontrolde ölmüş olduğu tespit edildi.
Şimdi arkadaşlar şu koridoru lütfen açalım. Sağlıkçı arkadaşlara yardım. Arkadaşlar bak lütfen herkes birbirimize yardımcı olalım hadi. Hadi lütfen arkadaşlar. Hadi yardımcı olalım birbirimize.
Kaldıracağız şimdi hep beraber bir yardım isteyeceğim size. Bekleyin.
Tamam, arkamdan kaçının.
Hemen devam edelim, devam edelim.
Gökhan Yıldırım'ın cesedi otopsi için Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Hastanedeki tedavileri tamamlanan Murat Kertis ile Gizem Yıldırım ölenin yakınlarının saldırısına karşı polisin aldığı geniş güvenlik önlemleri altından hastanenin arka kapısından çıkartılarak polis aracına bildirilip ifadeleri alınmak üzere Tekkeköy Polis Merkezi'ne götürüldü. Otomobil ise vinç yardımıyla kazadan 2 saat sonra denizden çıkartıldı.
Gel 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 gel. Gel bu tarafa doğru uzat şimdi.
Tamam az dur az dur.
Orhan orayı şey yap.